on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devlet yönetimi ile ilgili değişimler şimdiki konumuz. Şimdi on dokuzuncu yüzyıl deyince bilinmesi gereken padişahlar var. Üçüncü Selim bin sekiz yüz yedide öldürüldü ama onun faaliyetlerini biz on sekizinci yüzyılda düşüneceğiz. Yani bin yedi yüzlerin sonunda. O yüzden on dokuz denince, yani bin sekiz yüzler denince ikinci Mahmut'u bilin. Sonra hem Tanzimat hem Islahat Fermanı'nın padişahı olan bir padişah var. Abdülmecit. Üçüncüsü de Abdülhamit. Bu üç padişahın, özellikle Mahmut ve Abdülhamit'in ama hükümdarlık tarihlerini bilin çocuk. Çok işinize yarar. Yani üç padişahla burayı bitirirsiniz. bin yedi yüzlere gelsek, bin yedi yüzün başındaki üçüncü Ahmet, normal tarih için söylüyorum size. bin yedi yüzün sonundaki üçüncü Selim'i bildiniz mi de mesele çözülüyor. Yani çok padişah bilmeyin. Şimdi bu dönemde ikinci Mahmut çok değişim yapmış. Değişimler Senedi İttifak'la başlar. Zaten adamın tahta çıktıktan sonraki ilk faaliyeti diyebiliriz Senedi İttifak'a. Geçenlerde anlattım ben bir derste, demiştim değil mi? Anayasal düzenle alakalı bir konusu vardı. Tekrar anlatmayacağım. Senedi İttifak'ı kiminle imzalıyor ikinci Mahmut? Evet.
Aynen.
Ayanlarla. Ayanlar kimdi?
Ee,
Merkezi otoriteyi dinlemeyen kişilerdi değil mi? Onlarla sözleşme yaptı. Dedi ki sizi tanıyacağım ama karşılığında siz de beni dinleyeceksiniz. Öyle değil mi? O zaman şöyle bir yorum yapacaksınız. Çocuk bak. İkinci Mahmut döneminde olduğunu ayanlarla yapılan Sened-i İttifak'ın bilmen şart. Yüz yılını bilmen şart. Bir de şu bağlantıyı bilmen şart. Bu sayede merkezi otorite güçlenir diyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Şimdi ben bundan sonra merkezi otorite yazacağım, güçleniri yazmayacağım. Merkezi otorite yazıyorsam ne anlama gelecek? Güçlendiği. Alakası o. Burada anlaştık mı? Sened-i İttifak Sözleşmesi ikinci Mahmut döneminde merkezin, padişahın otoritesini güçlendirir. İkincisi bin sekiz yüz yirmi altı Vakayı Hayriye. Bunu da bilmek zorundasınız. Tarihiyle Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması.
Kaldı.
Yeniçeri son zamanlarda padişahları tahttan indiren, değil mi? Öldüren, dolayısıyla onların otoritesine zarar veren güç değil miydi? Yeniliklere de karşıydı. Şimdi bu durumda padişahların otoritesine zarar veren bir yapıyı kaldırırsan ne olur? Merkezi otorite güçlenir mi, güçlenmez mi?
Güçlenir.
Hah, bu bağlara dikkat edeceksiniz. Bak, Yeniçeri Ocağı da demem size. Vakayı Hayriye der geçerim sadece.
Memur maaşlarının merkezden ödenmesi. Şöyle düşünün. Bugün merkez Ankara, değil mi? Maaşlar Ankara'dan yatıyor. Valilerin yatıyor. Diyelim ki İzmit'in valisinin maaşı Ankara'dan yatıyor. Osmanlı zamanında başkent İstanbul dışında kalan yerler, eyalet olsun, sancak denilen iller olsun. Yöneticiler merkezden maaş almıyordu değil mi çocuklar? Sadece kapı kolu ocağı maaş alıyordu demedim mi size? Şimdi valiye diyorlar ki sallıyorum işte Kütahya'daki Beylerbeyi ya da işte Konya'daki Sancak Bey'in maaşını belirliyordu devlet ama nereden alıyordu o maaşı? Tımar sistemini anlatmış mıydım ben size?
Evet hocam.
Diyorlardı ki Konya'nın vergi geliri senin. Oradaki vergiyi topla. Eskiden atlı asker besle diyorlar değil mi tımar varken? Şimdi adam Konya'da görev yapıyor. Maaşını zaten kendisi topluyor. Devlete zaman zaman kafa tutabilir. Ama adamın maaşını merkezden öderseniz, sizden gelecek paraya muhtaçsa sizin sözünüzü daha fazla dinlemek zorunda hissetmez mi kendini? O zaman ne olur peki? Merkezi otorite güçlenir mi? Bak güzel. Artık biraz daha kısaltayım. Sonra muhtarlıkların kurulması. Muhtarlık nedir? Köy veya mahallede devlet adına görev yapan kişiler, memurlar. Muhtar devletin sözünü mahallede uygulayan, kuralını uygulayan kişi değil mi? Dolayısıyla devlet otoritesi mahalle, köy gibi taşranın ücra köşelerine ulaşmış olacağı için yine merkezi otoriteyle bağı var diyeceksiniz, güçlendirir diyeceksiniz. Divan-ı Hümayun kurularak kaldırılıyor pardon. Demek ki ikinci Mahmut döneminde on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında kaldırılmış. Yerine nazırlık, nazırlık bakanlık demek çocuğum. Sistemine geçildi. Burada bir şey demeyeceğim. Reisülküttab zamanında hangi işi yapıyordu?
Evet.
E, e, notlara
Divan-ı Hümayun tutanaklarından sorumlu değil miydi nişancının yardımcısı?
Evet.
Onun da emrinde katipler vardı Reisülküttab'ın. Sonra bin altı yüzden sonra bin yedi yüzlerde özellikle Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı görevi yaptı. İşte Divan-ı Hümayun kaldırılınca adam şeye geçti. Dışişleri Bakanlığı görevini yapmaya başladı. Ona da Dışişleri denmiyor. Osmanlı'daki terim tabii ki hariciye, hariç, nazırlık, bakanlık.
Hayır.
Merkezi otoriteyle alakası yok. Ve müsaadere. Müsaadereyi daha önce konuştuk mu sizinle?
Hangi
Eğer memur haksız kazanç elde etmişse görevden alınır, bütün malına el konurdu.
Şey demiştiniz hocam, ekonomi konusuna geçtiğimizde daha detaylı işleyeceğiz demiştiniz.
Tamam, tamam. Yani memurların mal varlığına el konması değil mi bu? Şimdi bu otoriteyi sağlar mıydı?
Sağlar.
Düşünsenize, hata yaparsanız, rüşvet alırsanız devlet aldığınız rüşveti sizden almıyor veya hapis cezasıyla kurtulmuyorsunuz. Bütün mal varlığınıza el koyuyor. Merkezi otorite açısından müsaaderenin varlığı güçlü bir şeydi değil mi? Argümandı ya da güçlü bir kozdu ama şimdi kaldırıyorsun. Buraya o zaman merkezi otorite yazmayacağım değil mi çocuklar? Müsaadere varlığını sağlıyordu otoritenin. Bu yüzden buraya yazmıyoruz. Sonra Şeyhülislam ve Sadrazam güçlü yetkilere sahipse sen bunu kısıtlıyorsa padişahın otoritesini arttırmış oluyorsun. Bu yüzden buna da merkezi otorite güçlenir diyeceğiz çocuklar. İkinci Mahmut dönemindeki yapı bu. Şimdi ezberi sorulabilir. Şöyle diyebiliriz mesela: Tanzimat Fermanı ile aşağıdaki yeniliklerden hangisi gerçekleştirilmemiştir? İşte dil, din, ırk ayrımı olmadan herkes kanun önünde eşitti, değil mi? Kanun üstünlüğü tanınıyordu. Onlara ikinci Mahmut'ta yapılan, ki ikinci Mahmut Tanzimat öncesi padişahtır. Şunlardan birini koyabilir miyiz? Değil mi? Artı şunu sorarım. Muhtemelen şu merkezi otoriteyi görüyor musunuz? Hepsini ikinci Mahmut'tan veririm. Bir tane merkezi otoriteyle bağı olmayan usulün kaldırılması mesela. Merkezi otoriteyi güçlendirmez o gibi. Anladınız mı soruyu? Yani çok da ezbere gitmeye gerek yok. Ve ikinci Mahmut'un Senedi İttifak'la, tarihiyle padişahlığını başlatın. bin sekiz yüz otuz dokuz meşhur Tanzimat Fermanı'nı ilan eden padişah değil. Fermandan bir süre önce öldü. Yani tarih akılda kalır. Tanzimat Fermanı'nda çok fazla konu vardı. Biz bu konuyu işledik değil mi Tanzimat'ı?
Evet.
Burada belirtmem gereken iki nokta, iki üç nokta var. Birisi iltizam. İltizam neydi? İhale. Devlet toplaması gereken vergiyi kendi toplamıyor. üç yıllık ihaleye açıyordu. Diyordu ki adamlara, İzmit'ten toplayacağım vergi gelirini yazın. Siz bana peşin olarak verirseniz kış günü, yaz geldiğinde siz toplayacaksınız. üç yıllığına. Bunun sıkıntıları olduğunu da bilirsiniz. Tarih dersinde işlenir. O kaldırılıyor iltizamda. O zaman Mahmut döneminde iltizam sistemi kaldırılmamış. Değil mi? Gibi. Sonra herkesten gelirine göre vergi alınacak dendiğini biliyoruz Tanzimat Fermanı'nda ve vergiler merkezden toplanacak. Daha önce iltizam vardı, iltizamda merkezden toplamıyordu. Satıyordun vergi gelirini.
Detaya girmeyelim şimdi. Bu bilgi yeter ve ıslahat fermanı. Ben size demiştim, ıslahat fermanını Tanzimat fermanından ayıran temel özellik neydi?
Tüm herkese.
Eh.
Azınlıklara.
Tanzimat bütün vatandaşlara veriliyordu. Islahat fermanı azınlıklara ve iki tane ön plana çıkarın dedim.
Sadece
Bir sürü verilmiş olabilir. Önemli değil. Bir, gayrimüslimlere memur olma hakkı verildi. İki, bedelli askerlik. Askerlikten muaf değillerdi ama bedel ödemeleri Müslümanın da hoşuna gitmiyor, gayrimüslimin de hoşuna gitmiyor. Gayrimüslim diyor ki niye para vereyim? Müslüman diyor ki bunları niye eşit yaptık? Yani öyle de tartışma olmuş. Müslüman memnun değil bundan. Niye biz eşit olacağız diye. Yani eşitlikten memnun olmamasını gündeme getirmenin bir anlamı yok. Siz şöyle bilin. Islahat fermanıyla vatandaşlara memur olma hakkı ve bedelli askerlik hakkı gayrimüslimlere verilmiştir diyeceğiz. Sırada Ayan ve Mebusan meclislerinin kıyaslaması var. Oraya da şöyle getireceğim. Bu önce Tanzimat, burada yazmıyor da. Sonra ıslahat fermanlarıyla verilen haklarda düşünce neydi çocuklar? Hedef neydi?
Azınlık isyanlarını durdurmak.
Azınlıklara haklar vererek onları işte eşit değiliz bahanesini onların ortadan kaldırıp isyanı önlemek, isyan ortadan kalkarsa toprak kaybı önlenecekti değil mi? Onun için verilmişti. Islahatla eşitliği verdik adamların istediğini ama adamlar durdu mu? Durmadı. Ne istiyorlardı?
Şey yönetimi.
Bağımsızlık. Hayır. Asıl amaç ne? Bağımsızlık.
Evet, aynen.
İlk isyan ederken de asıl amaç bağımsızlıktı. Bahane eşit değiliz şeklindeydi. Şimdi ıslahat fermanıyla eşitliği sağlıyorsun. Yine bağımsızlık amaç, bu sefer baha-, bahane elden gitti ya. Diyorlar ki yönetime katın bizi. E, yönetime katar mı Osmanlı? Katmaz dedik. Niye? Monarşiyle yönetiliyor değil mi? Sonra genç Osmanlılar çıktı ortaya. Dediler ki azınlıkları yönetime katın, meşrutiyeti ilan edin. Adamların bahanesi kalmasın ki isyan olmasın, toprak kaybetmeyelim. Ve ikinci Mahmut'la Mithat Paşa arasında pazarlık yapılmıştı. bin sekiz yüz yetmiş altıda ne oldu? Meşrutiyet ilan edildi. Meclis açıldı değil mi? İki meclis, Ayan ve Mebusan. İşte sıradaki konu o. bin sekiz yüz yetmiş altıda birinci Meşrutiyet'in ilanının ardından Ayan ve Mebusan meclisleri açıldı. Bunların yapısını konuşacağız. Öbür videoda konuşacağız. Delikanlı ilgilen.